Zekeriya Aleyhisselam'ın bir duası Allah'ın bütün rahmetini onun üzerine indireceği kadar güçlüymüş. O yaştan sonra mucize bir şekilde çocuk nasip etti. Biz onu hiç yani tıp verilerine göre belki kabul edemeyeceğimiz bir şey bu. Takati olmayan bir erkekten ve 100 yaşına gelmiş kısır bir kadından Allah çocuk yarattı. O çocukla İsrailoğullarına mesajını iletmeye devam etti. Bu bir insanın çaresiz olmadığını, Allah'a samimi bir şekilde dua ettiğinde kainatın yönünün değişeceği kadar, Allah'ın mucizeler yaratacağı kadar büyük bir iş yaptığını öğretiyor. İsrailoğullarının geninde bozmak var. Toplum yeni nesillerin Allah'tan kopması için çalışıyor. Ama içlerinden bir kişinin din anlatma sevdası var. Bizim zamanımıza çok benziyor arkadaşlar. Böyle bir ortamda din anlatmaya devam, nesil yetiştirmeye devam ama bir taraftan da Zekeriya Aleyhisselam gibi dua etmeye devam. Kendi çocuklarımız için de, ümmetin çocukları için de. Ve belki de çok daha nasipli olan bekar arkadaşlar bu arzuyu, bu duayı evlenmeden yapmaları gerekiyor. Evlenince insan zaten çoluk çocuk sahibi olunca bu meseleleri daha iyi anlıyor. Ama bir de yarışa 0 kilometre başlamak var. İkinci el olmamak var. Daha evlenmeden Allah'ım bu davada beraber hizmet edeceğim, senin dinini beraber yaşayacağım eşler, evlatlar bana nasip et diye bir insanın dua etmesi kadar kıymetli bir dua çeşidi yok. Ama unutmuyoruz. Kamera karşısında değil. Sosyal medyadan arkadaşlar ne olur artık bunu aldım. Lütfen bu duama amin deyin. Bu duama amin diyenlerin bütün duaları kabul olsun diye şov yaparak yapılan duadan bahsetmiyoruz. Kimse yok. Annemiz babamız duymuyor. Eşimiz duymuyor. Kendi kendimize açıyoruz elimizi ve yalvarıyoruz. Sessizce ne? Ürpererek, mümkünse gözyaşıyla. Ne istediğimizi Allah samimi bir şekilde görsün.